Gibi çok önemli oyuncular var. İsmail o gün çok iyi oynadı. Hiç alışık olmadığı bir mevkide oynamasına rağmen alkış topladı. Bugün o da yedekler arasında. Şimdi sol kanattan geliyorlar. Olawoyin orta pozisyonunda yerden oynadı. Alisov aldı, döndü, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Alisov güzel bir gol attı. Ceza sahası dışından önünü boş görünce kaleyi düşündü ve
Düşüncesi Kostic'le araya girdi. Mithat şimdi atak başlatıyor. Çaykur Rizespor. Mithat'tan Ghezzal'a. Ghezzal ortaya taşıdı topu. Ghezzal ceza sahasına doğru yaptı ortasını. Akintola çevirdi. Ali Sov'un vuruşu top ağlara gitti. Savunmamızdan da sekti top ve ağlara gitti. 13. dakika. Maçta durum 2-0 oldu.
tabii,
Şu an pozisyonu izliyor Burak Pakkan.
abi gidememiş yani Skriniar'ı bak tutuyor, tutuyor, tutuyor.
Kale alanına doğru koşu yapmak isterken Skriniar yerde kalıyor.
Belinden
Gidemiyor topa. Sarı kartı da var bu arada Olawoyin'in. Sarı kartı da var bu arada Olawoyin'in.
ne zaman gördü o? Ha.
21'de sarı kart gördü ya, aldatmaya yönelik.
Ha tamam, pardon.
Ceza sahası içerisinde.
Valla penaltıyı versin de sarı kart yani
Şu an Burak Pakkan pozisyonu izledi. Oyun alanına doğru dönüyor. Burak Pakkan kararını açıklayacak. Burak Pakkan ve penaltıyı veriyor Burak Pakkan.
penaltı. Aa, attı. Attı Olawoyin'i.
Bir de sarı kart çıkacak Olawoyin'e tabii.
Attı.
İkinci sarı ve kırmızı kart. Dediğim oldu Kıvanç.
Evet, o ikinci sarıyı da verdi.
İkinci sarı ve kırmızı kart Olawoyin'e. 45+6'da. Edin Dzeko. Topun gerisinde 45+8'de sona ermek üzere. Edin Dzeko Tarık kalesinde, işaret geldi maçın hakeminden. Edin Dzeko geldi. Edin Dzeko top ve kaleci Tarık'ı farklı köşelere gönderiyor.
Gol be!
45+8. dakikada farkı 1'e indiriyoruz. Edin Dzeko'nun penaltıdan kaydettiği golle. Evet, Raşit Ghezzal oyundan çıkıyor bu arada. Çaykur Rizespor'da ilk oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Bu arada kırmızı kart Ghezzal'a. Bu arada kırmızı kart Ghezzal'a.
Oyundan çıkamadan gördü.
Oyundan çıkarken ağır hareketlerinden dolayı ve itirazlarından dolayı önce sarı kart, sonrasında ikinci sarı kart Ghezzal'a. 78. dakikada 9 kişi kaldı. Taç atışını kullanacağız Dušan Tadić'le. Birazdan Cenk Tosun oyuna girecek. Fred ortaya oynadı Talisca'ya. Anderson Talisca. Talisca'dan pas şimdi İrfan'a. İrfan Can Kahveci. Skriniar. Skriniar'dan Fred'e. Fred pas vereceği arkadaşını aradı Szymanski'ye. Szymanski'ye yaptı ortayı, arka direğe geldi top.
Vur.
Şimdi sekti.
Talisca sekti.
Talisca vurdu.
Vur Dzeko.
Kaleciden sekti.
Vur Dzeko.
Edin Dzeko gol oldu.
At Dzeko.
79.
Gol be.
dakika Edin Dzeko'nun golü. Maçta durum şimdi 2-2.
Gol be.
Talisca vurdu. Yine kaleci çıkardı. Sonrasında Edin Dzeko kaptan sahnede. Maçta durum şimdi 2-2.
Oh be abi, 80 oldu ama daha çok var abi. En az 15 dakika var.
Oynanmayan en az 10 dakika olduğunu düşünüyoruz. Daha fazlası olur. Eksiği olmaz bu arada. Onu söyleyelim. Mithat sekti top. Talisca aldı önüne. Şimdi Talisca topla birlikte rakip yarı sahaya geçti. Solda boşluk var. Orada Tadic var. Dušan Tadic aldı topu önüne. Tadic çekersin sağına, yaparsın ortayı. Tadic yaptı ortayı.
Vur artık şuna. Ne olur vurun.
Kafa gelir mi?
Vur. Gol be!
Kafa!
Gol be! Gol be!
Yine En-Nesyri, yine En-Nesyri.
Atar En-Nesyri. Attı golü.
Bravo En-Nesyri.
Allah'ım 3-2.
İyi yükseldi 89'da.
Allah'ım 3-2.
3-2 öne geçiyoruz En-Nesyri'nin golüyle.
Of. Serhan, bu gol sezon sonunda, bak hatırla bu anı.
Tabii.
İnşallah şampiyonluk golü olarak konuşacağız bunu. Oraya yaz ne olur Serhan.
Müthiş.